Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte double jump obby yapacağız. Ee,
Evet, ben de varım çünkü neden olmasın.
double e,
Yani burada neymiş? Burada böyle double jump.
zıp zıp
Burada double jump yani e, double jump.
iki kere zıplayacağız işte.
Evet. Yani böyle iki kere yapabiliyoruz. Bang.
Evet.
Eğlenceli he.
Double jump hadi.
Lan ses çıkarma. Arkadaşlar yanımızda ee, ve Alpişko var.
Ömer Ayaz.
Sakın çizgilere basma.
Burada tri, triple jump da varmış.
Arkadaşlar
Evet.
ama Robux'lu.
Ve bir ve benim Robux'um var. Yok.
<laughs>
Ah be. Ölürken zıplıyor mu acaba? Neyse, ilk ölüşümüzü gerçekleştirdik.
Bir sonraki bak bakın ar arkadaşlar her ölümde bir e, obby yapan değişecek.
Acaba bu videoda kaç kere öleceğiz?
İki kere düştü.
Evet, şu an
İkinci ölümümüz.
Evet, iki kere öldük.
şu an
Acaba kaç kere öleceğiz?
Yüz kere. Ay üç.
yüz obby'den fazla obby varmış.
<laughs> yüz obiden fazla obi varmış ne oğlum?
Ay <laughs> yüz bölümden fazla obby varmış.
<laughs> yüz bölümden fazla obi varmış.
Yani
Aynen kardeşim. Aa, bu ne? He, bu da değmeyeceğim.
ver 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 dört kere öldün, dört kere öldün. Ben de dört kere.
Aferin. Evet, şu anda dört kere. Flicker jump. Dört kere öldük, hadi bakalım.
Anne.
<laughs> Beşe yükseldi.
<laughs> Türk şapkamızı.
Altı oluyordu arkadaşlar.
Ama beş.
Sizce, sizce bu obide kaç kere öleceğiz? Yorumlara yazın. Şu anda altı kere öldük. Hadi bakalım.
Hayır, beş.
On, on kere öleceğini yazdım.
He, beş doğru. Aynen kardeşim. Sen daha telefon bile kullanmıyorsun. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın kaç kere ölü, kaç kere öleceğimizi. Ama videoyu izleyip böyle çakallık yapmayın. <laughs> Altı oldu. Öyle çakallık yapmayın.
Hadi hadi.
Abi.
Çakallık yapmayın.
Son iki.
Direkt şimdi yazın.
Hadi daha az. on beşinci stajdayız.
Ömer. Ömer Ayaz.
Aa, abi sen Exalperen'den ilham mı aldın az önce?
Ne ya?
Ya ne var, olamaz mı ya?
Alamazsın.
Hadi zıpla.
Aynen kardeşim. E sen de benden ilham alamazsın o zaman.
Ya ben senden ne ilham
Zıpla hadi.
Kanala B benden iyi ilham alarak kanal
alıyorum?
Hadi hadi.
açtın.
Yo.
Evet.
Oy oy.
Ben kanal açmasam sen de açmayacaktın.
Şu an yedi ölümümüz mü var?
Troll shop'u da var mı?
Toş.
Şimdi yedi oldu.
Sevindim.
Bakın troll mağazası da var.
Evet.
Troll mağazası.
İyi.
Son bir ölümüm kaldı arkadaşlar.
Ve başaramadık. Mis gibi.
Şu şoku bir sonraki videoda şoku mu denesek acaba?
Hmm.
Şok.
Gruba
Kaç bob box'um var agam?
e, abi e, gruba katılıp orada like atarsak alabiliyoruz.
Ha.
O yüzden pek sıkıntı değil.
Aa, orada
Arkadaşlar eğer bu videoya kaç like gelsin?
otuz bir.
Aynen.
otuz bir like gelirse yeni bölümü geliyor.
otuz otuz bir like gelirse bu bir de şuradaki sağ üstteki e,
Teaser'ı deneyeceğiz.
Oha ya, ben bile bir like dedim ama.
elektrik şok silah şok silahı deneyeceğiz.
Evet Alper konuşma.
Çünkü dede dolmasın. Çünkü dede dolmasın.
Evet Alper nah çekiyor sizi.
Sana çekiyorum Ömer.
Eee. <laughs> Ya.
Şu an iki ölüm hakkın kaldı.
Eh. Dört değil miydi ya?
Yok oğlum.
Ya ben dört değil.
Evet Alper kedi oldu.
İlk, ilk, ilkinde dört ölümümüz, sonra üçe düşürdük.
Ha, tamam.
Alper.
Evet şu anda e, eğer otuz bir like gelirse bu videoya bu sağ üstte gözüken şok silahı deneyeceğiz.
Buradan size merhaba arkadaşlar, abone olursanız, like atarsanız zil bu. E, evet abi ben konuşabilirim. E, e, evet bu videoya like, like atarsanız, abone olursanız, zil butonunu açarsanız
Bir de yorum yaparsanız.
ya bir de yorum yaparsanız abi sevinir.
Ve ve şey üç saat içinde iyi bir haber alırsınız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları.
Evet.
Ne ya be lan bana? Lan ne ya be? Evet arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar beş yüz aboneye özel ne videosu yapalım veya ne çekilişi yapalım?
ben ben beş yüz zaten
Aa, dört yüz abone özel şarkı yapalım mı?
dört yüz aboneyiz zaten.
ben ben beş yüz abone özel facecam'li soru cevap yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım.
Ertuğrul ben yetmiş bir abone, yetmiş
Hmm.
Soru facecam'li facecam'li soru cevap yapmayı düşünüyorum beş yüz aboneye özel.
iki aboneyim. Ee, yetmiş bir ab Ertuğrul ben yetmiş bir aboneye özel yumurta açılımı videosu yapacaktım. yetmiş iki aboneyim ve yaptım. Şöyle Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli.
No problem yaptım.
Hay, hayır canın yumurtasıyla efsanevi süper vurma.
Tamam şimdi onunla konumuz yok.
Yaparım ya. Süper bıktık bu pahalı adam.
Tamam şimdi onunla onunla bir konu konumuz yok.
Bir karakter falan var.
Onunla bir konumuz yok şu an.
Demek Ortaymış.
He anladım. Hayır olta da değil. Böyle zıplayarak geçmemiz lazım.
Hmm.
He.
Siz yine de İkili, ikili jump yapın.
İkili jump yapıyoruz zaten. Buradan gideceğim.
Arkadaşlar ee, bu arada dedem vefat etti.
Ah be değilmiş.
Her like dedeme bir tane El Fatiha.
Evet El Fatiha.
E, e, evet El Fatih.
Of ya çok erken yaptım.
Dur lan. Ver lan.
Tamam al.
Üçü, beşinci gebermem.
Evet.
Ben de beş kere gebereceğim.
Şu anda YouTuber evimizdeyiz arkadaşlar.
Oldu oldu. Oğlum.
Aa.
Çöpünüzü niye dışarı atıyorsunuz bakayım? Dışarıda bisküvi şey çöp görmeyeceğim ha.
Ya baba video çekiyor.
Çöp görmeyeceğim dışarıda. Çöp çöpe atılır.
Aa!
Abi biz köyde yaşıyoruz mu değil?
Ya ne alakası var?
Ne diyeyim? E, e, biz köyde...
Sendeki. Hadi bir, bir ölme hakkın kaldı ya da iki.
Şu an bir kaldı.
Arkadaşlar şu anda biz köyde yaşamıyoruz. Yani burası YouTuber evimiz. Biz aslında
Köyde yaşıyoruz. Alpiş yalan atma. Ay, orta orta.
Ya baba babaanne video çekiyoruz burada.
yani şu anda şu anda çok güzel. Ve şu anda herkes dışarıda, yani cenaze yapıyorlar.
Ana.
Evet arkadaşlar şu anda.
Evet dedem vefat etti.
He he
Hella hella hell. Şşş, şşş. Ya tamam az bekle. Bize otur.
Şimdi alacağız.
Aa, oğlum kolayı
Az be az sus.
Arkadaşlar Kolomentos deneyi shorts videosu için beş yüz abone, ay beş yüz elli ay
bakkalda patlatalım mı?
Kaç T L gerekiyordu?
dört otuz beş.
otuz beş.
Tamam.
Bu kaç?
Evet arkadaşlar, e, her like Ertuğrul'un dedesine bir El Fatiha olsun.
yirmi beş mi? Evet, El Fatiha. Ben bizim dedemize de El Fatiha. İkimizin dedesi de öldü. El Fatiha.
Ama ya, Yavuz'unki iki yıl önce.
Evet, iki bin yirmi ikide öldü.
Hayır lan. iki yıl önce mi öldü?
He.
iki bin yirmi ikide öldü ya. E bugün iki bin yirmi dört.
He. Doğru.
Evet arkadaşlar şu anda süper pro yeteneklerimle geçiyorum.
E bir yıl geçmiş. Nasıl?
Hadi Yavuz hadi.
Tamam.
E, Ömer yirmi otuz
Ama babam şey dedi.
Hayır.
altı mı?
E, kolayı alacaksınız.
Ya taktik yapacağım dedim ya. Artık çift zıpla, çift zıplayarak geç.
Yavuz ama kolayı içmeyeceksiniz dedi. Çok zararlıymış.
Tamam.
Sizin sağlığınız için diyorum dedi.
Tamam.
Çift zıpla. Patlatacağız onu.
Bilmediğin yerlerde çift sonra bana getirin dedi.
Patlatacağız.
Hayır, gene
Ama ben
Ömer,
orasıymış.
uçmak istiyorum.
Ömer kaç liram var? otuz beş mi?
Babam dedi otuz beş.
Ta tamam o zaman alırız.
Babam dedi vallahi ben de ben de arkadaşlarımla ben de istiyorum dedi.
Tamam, susar mısın şimdi?
Olmaz dedi, sizin sağlığınız için dedi bu.
Tamam, şimdi susar. Ya, tamam, susar mısın?
Hadi gelin.
Ben
Ya oğlum
Tamam, susar mısın şimdi?
geliyorum.
bekle. Burada video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar sonunda otuz, otuz üçüncü aşamaya geçmeyi başardık.
Abi ne zaman bitireceğim videoyu?
Gerçekten çok proyuz. <laughs> Dünyanın
O sırada yüzden fazla bölüm vardır.
Ne zaman bitecek?
O kadar varsa herhalde bir ee, iki part halinde yaparız. Zaten daha otuz beşe yedi geldik. dokuz dakika olmuş. otuz beş, otuz, otuz beşe yedi geldik. dokuz dakika olmuş. Zaten. otuz beş dakika olmuş zaten.
Abi ne zaman videoyu bitireceğim?
Ya ne zaman bitirirsek artık. Biraz
Aynen. Ne zaman oyunu bitir.
Hadi hadi.
bilirsek. Galiba bir yarım saatimizi alacak bu. Ee abi.
Oğlum hadi ya gidelim.
Tamam.
Ömer biz ikimiz gidelim mi?
Sen kendin git.
Bu ne ya?
Sen kendin gidemiyorsun.
Emoji bilmece mi? Ay ne emoji bilmecesi? Böyle zıplayıver çekirge.
Ömer ben gelirim bakkala. Ben patlatırım kol Coca-Cola'yı.
Yapmıyormuşuz.
Ömer ben Coca-Cola'yı patlatırım.
Tamam, zıplayıver çekirge yapmıyormuşuz oldu.
Gelmek istiyor musun?
Gelirim. Ama köpek var mı?
Zıplayıver çekirge.
Evet.
Siz bakkala gittiğinizde köpek geziniyor muydu?
Harika taktik yaptım.
Bir tane vardı.
Şimdi böyle otuz dokuz.
Ama saldırmıyordu. Sadece izliyordu.
Neden?
Yaşasın, kırkıncı aşamaya geldim.
Bu arada birazdan ben de gelebilirim. Eryados bin olarak.
Ama şey biz alıp geleceğiz sonra hemen Rüzgarlı Bahçe'ye geleceksiniz.
Tamam.
Söz mü?
Söz hadi.
Ondan sonra videoya devam edelim.
Rüzgarlı bahçede patlatacağız.
Evet.
Evet, valla patlayacak.
İçmeyin sakın.
Gelince bize de çağırın.
Evet arkadaşlar, şu anda kırk ikiye ulaştık.
Arkadaşlar ve şimdi dışarıda shorts videosu için hazırlık yapacağız. Değil mi Hakan?
Evet. Harika bir shorts videosu olacak.
Evet. Kola Olips deneyi.
Koli Olips dediği. Acaba patlayacak mı? Patlamazsa cidden çöp olur shorts.
Harbi otuz beş T L'de çöp olur. Neyse kolayı içeriz ben.
Her şey çöp olur.
Kolayı içeriz en azından.
Ne? Ya içmemize izin vermiyorlarsa a rüzgarlı bahçedeki ağaca dökeriz yani, o da bir.
Hayır.
Bu, bu videoya, bu videoya, bu
Çok zararlı o.
Neyse.
videoya elli, elli abone gelirse size helal olsun.
Aynen öyle. elli like.
Aynen.
elli like. elli like gelirse.
elli like gelirse burada otuz bir değil miydi ya?
Yani size helal olsun.
Aynen.
Yani
otuz bir, otuz bir like gelirse helal olsun yani size.
otuz bir like gelirse buradaki sağ üstteki şok cihazını deneyeceğiz bu
bir.
Evet.
hobide.
otuz bir.
otuz bir like.
Sadece otuz bir.
Evet.
Evet ya çok kolay. Hem biz dört yüz yedi ay dört yüz sekiz kişilik bir aileyiz.
dört yüz yedi.
dört yüz yedi olsun. Ay dört yüz sekiz olsun. Hadi boş.
Neyse. Neyse bir
Çünkü Alpiş de abone oldu. Abone değilmiş. Alpiş de.
bir tane de. Ya tamam. Ne? Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda ellinci bölüme gelince bitirme videoyu kesmem lazım. Çünkü shorts videosu hazırlık. Evet arkadaşlar, şu anda elliye kadar geldik. Ve şu an kesiyoruz.
Şimdi kesiyoruz. Kısa bir aradan sonra hemen Geliyoruz.
Shorts Shorts videosu çekeceğiz arkadaşlar. Fakat unutmayın.
Bu videonun devamını göndereceğiz size.
Fakat merak etmeyin ki Shorts'tan sonra bu videonun part ikisi de gelecek.
Evet. Hadi şimdi
Part
Ve ve
görüşürüz.
birimiz bitti.
bile ya tamam ya tamam ve eğer part bir ve part iki otuz bir like gelirse obby'yi bitireceğiz ve sağ üstteki şok silahını deneyeceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.